Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar kupa kasma destelerimi göstereceğim. İki adet destem var kupa kasmak için kullandığım ve bunun yanında yine gördüğünüz gibi çok güzel bir sandık açılımı da yapacağım. İsterseniz öncelikle sandık açılımlarını yapalım. Hemen sizi sandık açılımlarıyla baş başa bırakıyorum. Bu sefer hani bir önceki videodaki gibi düşüncesizlik etmeyip hani sandık açılımını yapmak istedim. Yani sizlerle beraber. Dilerseniz hemen uzatmadan sandık açılımlarına geçelim. İlk önce destansı sandığımız var. Şöyle bir açalım. Bir adet duvar yıkıcı. Güzel. X yayı açıldı. Harika. Oo, bu çok iyi oldu. Çünkü bebek ejder şu an benim en çok kullandığım kartlardan bir tanesi. Ve kasırga 9 tane. Onun yerine bir balon versen şurada yani. Yemede yanında yat olur da. Böyle arkadaşlar. Şuradaki şeyi de açalım istiyorsanız hemen. Sizlerle beraber şu aradaki geçiş şeyi var ya, çok gıcığıma gidiyor ya. Nerede? Şunu. Şöyle 785 altın, 2 tane şey zımbırtı, iksir toplayıcı verdi. Barbarlar güzel. Çarpma verdi. Fırın verdi. İyi, güzel yani. Normal. Çok da şeyi bir şeyi yok. Şunu da hemen açalım. 730 altın. 2 tane elma taş, yeşil taş. Koçbaşı. O silahşör güzel de ben çok iksir kullanan şeyleri kullanamıyorum ya. Çok iksir isteyen şeyleri. Kraliyet devi. Ve bir tane de Kara Prens verdi. Hiç kullandığım bir şey vermedi. Güzel. Bir tane daha var arkadaşlar. Onu da açalım. <laughs> Hemen şuradan 795. 2 tane taş yine. Yani standart herhalde bunlar. Büyücü güzeldir. Okçular güzel. Keşke biraz fazla vereydin okçuyu. Kullanmam. Büyücüyle okçu. Bir tane daha var, açalım arkadaşlar. 760 tane altın. 3 tane taş. Bir tane roket verdi. İyidir. Şövalye de güzel. Oklar güzel.
Güzel. Büyücü çok güzel.
Evet arkadaşlar, şuradan bir de dev sandığımızı da açalım hemen. 2958 kupada veriyor bunu. 2950 kupada veriyormuş. Hemen şöyle topla diyeceğim. Bayağı iyi altın verdi. Yeni kartı açtık, deprem. Yarasalar. Zaten efsanevi falan çıksa zaten şurada 48 tane silahşör verdi ama ben silahşör kullanmıyorum.
Evet ya.
Evet arkadaşlar, açılmayı bekleyen bir sandığımız daha var. Hemen onu da açalım. Şuradan hemen yıldırım sandığı topla diyerek başlayalım. 4 tane kart verdi. 590 altın. 96 tane ok. Oku kullanıyorum, çok iyi.
Yeni de karttan bayağı verdi depremden. Zehir verdi. Şimdi hangilerini değiştirelim? Deprem mi zehir mi? Zehiri yeni açtım aslında. Ya şunu kullanmam ben ya. Deprem. Bunu zaten hiç kullanmam. At. Senden zaten bir sürü var. Seni kullansam vermez. Ah be. Elimizde patlayacak gibi hissettim şu an bir. Ya git bir büyücü ver Allah'ını seversen ya. Hadi. Güzel bir şey ver. Evet arkadaşlar, çok güzel elimizde patladı. Keşke deprem alıp çıksaydım.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hemen buradaki sandıklarımızı da açalım. Ondan sonra size destelerimi göstereceğim. Ondan sonra bir de destelerimle birlikte bir iki savaş atacağım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. İsterseniz öncelikle şuradaki büyülü sandıktan başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Yani içimden bir efsanevi geçti aslında. Bir tane ender. Sıradan. Minyon sürüsü. İyidir. Çöp. Aman Allah'ım. Yıldırım ve Kara Prens verdi. Sesim muhtemelen çok az geliyordur. Yıldırım ve Kara Prens verdi arkadaşlar. Yani o yıldırımı 7 tane verseydin de şurada bize bir efsanevi verseydin olmuyordu değil mi? Şuradan hemen şunları da seçelim. Hangisini alsam? İkisini de bilmiyorum ama şu daha güzel sanırım ya. Ben kullanırım. Tamam, onu da seçtik. Şimdi şuradan ayarlardan bir oyun sesini kısacağım. Çünkü kapattım. Yani çünkü benim sesim az önce gitti gibi kendi sesimi duyamadım. <laughs> İnşallah videoda da öyle değildir. Şimdi şuradan ödül sandıklarımızı açalım istiyorsanız. Kaç tane var bilmiyorum. Yani bayağıdan beri girmiyorum ama günlük verdiği için muhtemelen bir tane vardır. Neyse. 1000 altın temiz. 2 tane taş. 27 tane elit barbarlar. Serseriler verdi. Güzel. İleride kullanırım. O büyücü verdi. Çok güzel. Ve klonu da açmış bulunmaktayız. Harika. Bildirim geldi. Tuana ile 2'ye 2 savaşa katıl. Sonra sonra. Şimdi tamam. Son bir sandığımız kaldı. Hemen en güzel, en mükemmel sandığımızı açalım derken çok güzel bir altın. Buradan bir efsanevi çıksın artık lütfen. Çöp. Oo, mızraklı goblin de verme be. Aa, bunu zaten hiç verme abi. Ender olarak bomba kulesi mi verilir? Destansı birazcık erken attığı bir destansı daha.
Evet, efsanevi çıkarttık arkadaşlar. Acaba ne çıktı efsaneviden? Ne çıkacak, ne çıkacak? Hemen yine buraya bir anket bırakıyorum. Hemen bir saniyenizi ayırıp anketi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir saniye bekliyorum. Yaptınız mı? Hadi bakalım. Bastım. Hayır, internetim gitme. Evet. Geliyor. Madenci. Ya arkadaşlar sonuçta efsanevi. Yani bir sıkıntı yok. Bunu kullanırım. Muhtemelen Goblin fıçısının yerine kullanırım ama değişim hakkımız da var şimdi. Şimdi bir düşünmedim değil aslında, biliyor musunuz? Şimdi öncelikle şu bomba kulesini bir atmak istiyorum ben. Hem şunu da atacağım. Barbar varili kullanmıyorum ya şu anki destemde. Hem şu madenciye ben vurayım da bir. Evet arkadaşlar, bunu istiyorum ama bu çok iksir istiyor ya. İstediğim bir efsanevi yok aslında ama ne alsam? Yani şimdi elimde tomrukla da kalmak istemiyorum. Hem Mega Şövalye çok iksir istiyor ya. Ben haydut istiyorum. Bastım. Prenses istemem. Hadi. Allah'ım, tomrukla kalacağız. Kesin yani. Cehennem ejderhası. Cehennem ejderhası güzel. Daha da değiştirmem yani. O riske girmem. Cehennem ejderhası gerçekten çok güzel. Kullanırım kendilerini. Şimdi ama bir şey daha değiştirmek istiyorum. Şu buz golemini mi değiştirsem? Destansılarımı değiştirsem. Belki cadı verir. Değil mi? Basacağım ya. Oo, çok iyi. Balon verdi. Tamam. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Böyle bir açılım yaptık. Çok harika oldu bence. Şimdi hemen arkadaşlar destelerimi göstereceğim size. Öncelikle şu anda kullandığım deste bu arkadaşlar. Şunu da hemen bir balonumuzu da hemen yükseltelim. Çok güzel oldu. Harika oldu. Öncelikle arkadaşlar kullandığım deste bu. Yani 3000 kupadan sonra bu desteği kullanmaya başladım. Çünkü 3000 kupadan sonra hani normalde kullandığım destem buydu 3000 kupadan önce. Yani bu deste arkadaşlar beni yani bir günde 2 tane arena atlattı. Öyle söyleyeyim size. Mükemmel bir şekilde. Ama 3000 kupadan öteye gidemedim bir türlü. Yani ne kadar oynadıysam oynayayım gidemedim. Ama 3000 kupadan aşağıdaki arkadaşlarım için gerçekten bu desteği kullanarak çok hızlı gelişebilirsiniz. Beni donmuş zirveden arkadaşlar aldı. Orman arenasını atlattı. Orman arenasından geçirip bir gün içinde Domuz Dağı'na ulaştırdı arkadaşlar beni. Ama ondan öteye gidemedim. Domuz Dağı'ndan sonra yani 3000 kupadan sonra da şu anki desteği kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu destelerin oranlarını da size hemen koyarım arkadaşlar videoya. Hani Stats Royale'den baktığım, aldığım oranlara.
Yani bu desteği çok kullanmadım ama hani kullandığım kadarıyla neredeyse hiç maç kaybetmedim. Bu desteğiyle sadece bir kere maç kaybettim. Bu desteğiyle bayağı maç attım arkadaşlar. Yaklaşık 30 tane falan maç attım galiba. Bunların bayağısını kazandım. Yani bu desteğin oranı %75 civarı ama ben 3000 kupadan sonra bayağı bir kaybettim. O yüzden oran düştü aslında. Bu deste %90'lık bir deste arkadaşlar. %90'lık kazanma oranı olan bir deste. Yani 3000 kupanın altı için yani bu desteği de kolay kolay kaybetmezsiniz. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, dilerseniz şimdi bir de savaş yapalım yeni destemizle ve yeni 9 level yepyeni balonumuzla beraber. Aslında bir de yepyeni bir cehennem ejderhamız var ama onu ne yapsak? Ne yapsak ki? Onunla bir deste yapacağım arkadaşlar ama sonra zaten gördüğünüz üzere oduncuyu da çıkarttım desteden. Belki ileride güzel bir deste yaparsam kullanırım. Şimdi hemen bu desteği göstermek adına bir savaşa girelim. Kesin videodayız diye kaybederim. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videodan sonra bu arada artık hani sıfırdan kupa kasmayla ilgili, sıfırdan Clash Royale'da nasıl gelişebileceğinizle ilgili videolar atmayı düşünüyorum. Şuradan hemen cadıyı atacağım. Cadı ve balon ya favorim. Ama şimdi o ara bayağı bir şey attı. Ben onu neyle, iskelet ordusuyla falan tutarım ya. O yüzden atacağım balonu. Tesla çok, çok, sen çok tehlikeli geliyorsun. Heh, tamam. Şeyi de attı arkadaşlar oraya. Ben bunun bu Pekka'sını şurada bir boşa çıkartırsam bayağı tacına vurdum. Şimdi tamam, büyücü ölü zaten. Silahşör de kuleye vurmaya başladığı anda şu şekilde yarasalarla eriteceğim. Çok güzel. Gidin birazcık da siz vurun diyeceğim de. Vuramadılar hiç. Bombacı çok damage vurmuyor. O yüzden ellemeyeceğim bombacıya, karışmayacağım. Yine aynı taktik. Şuradan şöyle bir bırakacağım cadımı. Umarım o gelene kadar iskeletler yetişir. Şşş. Korktum. Mecbur atmak zorundaydım. Yapacak bir şey yok. Diğer taraftan atacağım. Ama şimdi değil. Hadi at büyücüyü. Silahşörü at. Tamamdır. Cadı var ya, efsane ya. Yani gerçekten öyle. Bakar mısın? Bak 7 büyücüyü bitirdi. Balonum da orayı bitiriyor. Çok temiz bir şekilde. Ha, iki kulede yani aldık sayılır. Yine aynı şekilde yarasalarla silahşörünü alacağım onun. Vurmaya başladığı anda şu şekilde. Çok güzel bombacısını da aldık. Çok temiz bir şekilde aldık orayı. Şimdi yeniden bir atak. Muhtemelen yine aynı şekilde prensi var şu anda.
Ama cadıya attığım için atmayacak prensi. Ben olsam kontra atak denerdim derken hakikaten kontra atağını yaptı o taraftan. Çok güzel. Şuradan biz de kontra atağımızı yapalım kardeş. Madem öyle. Geç kaldım. Keşke onu öyle atmayaydım. İyiydi. Yarasaları da atacağım. Silahşöre belki biraz... Oo, tamam zaten aldılar. Çok güzel. Daha şeyin canı da var. İskeletleri falan salacağım. Sıkıntı yok. İkinci cadımızı da attık ve maçı kazandık arkadaşlar. Bu saatten sonra zaten imkanı yok. Çeviremez. 30 saniye içinde. Çok müthiş. Bu yeni şeyimizi de atalım. Kupa kasarken veriyor arkadaşlar bunu bedava. Yani ben özellikle elmas harcama konusunda bayağı tutucu bir insanım. Yani kolay kolay harcamam. Clash Royale, pardon, Clash of Clans hesabımda 7000 küsür elmasım var. <laughs> Belediye binası 10'um. Hala duruyor yani elmaslar öyle. Clash of Clans oynamıyorum artık çok fazla. İki tane altın sandığımız oldu. Hemen gördüğünüz üzere deste gerçekten çok güzel. Akıyor yani, sürekli dönüyor. Her türlü destenin antisi gibi bir şey. Ya ben daha kaybetmedim yani bu desteğiyle kolay kolay. Yani tabii kaybedecekseniz hiç kaybetmeyeceğiniz bir deste yok. Yani mutlaka bir şekilde bir antisi çıkıyor ya da ne bileyim istediğiniz kartlar size dönmüyor. Bir şekilde bir şeyler oluyor ya da elinizde bir yere yanlış bir şekilde bir yere yanlış bir şey atıyorsunuz. Düşünmeden oynuyorsunuz ister istemez bazen. O zamanlar kaybedebiliyorsunuz ama diğer türlü yani gerçekten çok güzel bir deste. Kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Özellikle 3000 kupa üstüyseniz. 3000 kupa altı için de gayet iş görecek bir destedir bu arada. İlla yani 3000 kupanın altındaysanız bunu kullanamazsınız diye de bir şey yok. Onu da buradan belirteyim. Hemen bir savaş daha atalım. Sonra buradan isterseniz elektro ejderhaya kadar atalım arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 10 dakikayı geçmiş. Bir savaş daha atalım ya da ondan sonra bitirelim. Şimdi orada 10 dakika gösteriyor ama ben size yine arada açtığım sandıklar var bu şeye kadar kasarken arkadaşlar. Onun videolarını da koyacağım için birazcık uzun olabilir. Uzun olmasını çok istemiyorum. Şimdi okçularını attı karşıdaki. Okçulara ayırması beni birazcık bir korkutmadı değil. Şöyle üçünü bir çarpalım. Valkürü var. Sıkıntılı. Bir de 9 level Valkürü var. Daha da sıkıntı. Ama benim de Valkürüm var. Ben de sıkıntıyım. Şimdi Valkür şunlara gidebilir mi? Gidemez gibi. Arkadaşlar şu şey kuranları hiç sevmiyorum ya. Yapmayın abi ya. Ben gerçekten bu binaları gerçekten hiç sevmiyorum. Hiç almadım yani, videolarda falan fark ettiyseniz. Hiç almam da, sevmem de, kullanmam da yani. İsterse ne bileyim çok şey bir şey olsun. Kullanmıyorum. Sevmiyorum yani. Elimde değil.
Yani gidip de onlara alev topu falan hiç uğraşamam. Çok güzel, kulesini tertemiz bir şekilde aldık. Şimdi gidelim şunun goblin şeyini de alalım. 5 iksiri şu anda boşa gitti. Diğer kalan iksirleri de boşa gitti. Çok temiz bir şekilde. Tamam. Niye internetim böyle yapıyor anlamadım. İnternetim var, çekiyor. Olması lazım. Oyundan kaynaklıdır umarım. Çok güzel arkadaşlar. Tertemiz kulesini de aldık. İksir olarak şu anda çok öndeyiz. Şuradan hemen şuraları savunup ondan sonra hemen vuracağım vuracağım geçeceğim. Balon atacağım önce. Arkadan cadıyla desteklerim. Çok güzel. Cadıyla değil, bebek ejderle destekleyeceğim. Valkür attı çünkü. Şimdi şunları bir çarp. Çarpmam birazcık daha yüksek olsa arkadaşlar. Çok fazla bir çarpma kartım yok. O yüzden dolayı nasıl döndürdü desteği ya? Valkürümü atacağım. Şuraya bir fıçımı atacağım. Hemen tertemiz hızlı bir şekilde bitireceğim burayı. Bir bebek ejder daha. Bebek ejder de çok sağlam. Tamam. Bitti oyun. Geçmiş olsun karşım. Kanır. Çok temiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç yani karşı koyamıyorlar. Ne olursa olsun. Normalde benim alev topum olsa daha çok işime yarardı ama yani bu şekilde bina koyan insanlara karşı da bir yani geriye düşmüyorsunuz alev topunuz olmadığı için. Çok temiz. Buradan da hemen kaç kupaya çıktık? 3518 521 kupaya çıktık. Hemen şunu altınımızı da toplayacağım. Bayağı bir altınım oldu bu arada. Buradan arkadaşlar muhtemelen bir sonraki videoya kadar Korkunç kasabayı da atlamış olurum. Artık mücadeleciye, efsanevi arenaya doğru gitmeyi düşünüyorum. Şu sandığına muhtemelen inşallah beraber açarız. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bundan sonraki videoda hani nasıl kupa kasılır tarzı Clash Royale için öğretici video tarzında videolar paylaşacağım. Hani videoları paylaştığım zaman ilk önce sizin haberiniz olması için bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve videolardan haberdar olmak için yine dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani bir like atın, abone olun, bildirimlerinizi açın, bu kadar. Yani beni desteklemek için beni çok mutlu etmiş olursunuz bunu yaparsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.